Merhaba ve hoş geldiniz. New York sokaklarından herkese selamlar. Ben Engin. Uzun bir aradan sonra sizlerle tekrar birlikte olmak gerçekten güzel. Bugün sizlerle ilginç bir video paylaşacağım. Amerika'daki ilginç ve tuhaf geleneklerden ve yarışmalardan bahsetmek istiyorum. Bunlardan birkaçını ekranlara getirmek istiyorum. Bunlardan birincisi olan Groundhog Day, yani Groundhog Günü. Groundhog aslında dağ sıçanı demek. Dağ sıçanı günü. Pennsylvania'nın Punxsutawney kentinde her yıl iki Şubat'ta Groundhog gününü kutlamak için insanlar toplanırlar meydana. Geleneklere göre e, Phil isimli bir dağ sıçanı kutusundan çıkarıldığında gölgesini görürse eğer altı hafta daha kış olacağını, eğer ki gölgesini görmezse ilkbaharın erken geleceğine e, delalet eder diye inanırlar. Biraz acayip bir gelenek ama yüz yıldan fazla devam eden bir gelenek aynı zamanda. Ayrıca bugünün dünyada tanınmasına vesile olan bir film de vardır. Hepinizin bildiği Groundhog Day isimli bir film. bin dokuz yüz doksan üç yılında yönetmen Harold Ramis tarafından çekilmiş bir komedi fantezi filmidir. Bunların başrollerinde ise, bu filmin başrollerinde ise Bill Murray ve Andie MacDowell yer almaktadır. Filmde radyo sunucusu Phil Connors, yani Bill Murray, e, bu kasabaya, ismi de çok garip olan Punxsutawney kasabasına, Punxsutawney kasabasına giderek Groundhog Day kutlamalarını raporlamak için görevlendirilir. Ancak kasabada sıkışıp kalır ve sonrasında her gün aynı günü tekrar tekrar yaşamaya başlar. Bu durum Phil'in hayatını ve düşüncelerini değiştirerek ona bir şans verir. Groundhog Day zaman döngüsü temasını ele alarak insanların hayatlarını değiştirme ve kendilerini keşfetme konularına odaklanan bir film olarak dikkat çekmektedir. Gerçekten çok güzel bir filmdi bu. Ben de seyrettiğimde e, çok etkilenmiştim. Zaman zaman da karşıma çıkar ve seyrederim tekrar. Çok hoş bir film. Eğer izlemediyseniz siz de izleyebilirsiniz. Bir de sosisli yeme yarışması var. Bu etkinlik A B D'deki bir yarışma olan Nathan's Hot Dog Eating Contest'tir. Bu yarışma her yıl New York'ta dört Temmuz Bağımsızlık Günü'nde düzenlenir ve katılımcılar on dakika içinde mümkün olduğunca çok sosisli sandviç yemeye çalışırlar. Bu yarışmanın kazananı genellikle yetmişten fazla sosisli sandviç yiyerek dünya rekorunu kırar. İlginç. Ama bu tarz yarışmalar artık Türkiye'de de var bildiğim kadarıyla. Bir başka enteresan yarışma, bir daha doğrusu kutlama günü, bir adet, bir gelenek. Frozen Dead Guy, yani donmuş ölü adam günü. Colorado'nun Nederland kentinde kriyogenik olarak dondurulmuş bir cesede adanmış Frozen Dead Guy günlü, günleri adlı bir festival var.
Evet, doğru duydunuz. Festival Norveç'te ölen Brede Morstoel isimli bir adamın dondurulmuş bedenini onun torunu tarafından Colorado'ya getirilmesini, onun bir gün geri getirilmesi umuduyla başlanan bir e, olay daha sonradan festival haline geliyor. Festival tabut yarışı, donmuş hindi bowlingi ve hatta kutup dalışı gibi etkinlikleri içeriyor. Yani kutup dalışı değil, buz içindeki suya dalmaktan bahsediyorlar. Enteresan yani. Yani bunları genellikle birazcık eğlenmek amaçlı tabii ki e, ama bunu herkesin de yapacağı şeyler değil. Yani biraz uçuk kaçık olmak lazım buzlu suyun içine atlamak için. Bir başka gelenek ise hepimizin artık Amerika deyince aklımıza gelecek bir kelime vardır. Cowboy. Cowboylar ne yaparlar? Rodeo yaparlar. Bu rodeo özellikle Texas tarafında, Amerika'nın güney bölgelerinde daha çok meşhurdur bu işler, biliyorsunuz. Bizim western filmlerinden de bilirsiniz. Rodeo Amerika Birleşik Devletleri'nde bin sekiz yüzlü yılların ortalarında Amerikan batı sınırındaki çiftliklerde ve sığır çiftliklerinde ortaya çıkan bir spor ve eğlence etkinliği. Bu etkinlikler sığır yetiştiricilerin aralarındaki yetenek ve güç yarışlarının yanı sıra kovboy becerilerini sergilemek amacıyla düzenlenmekteydi. Rodeo o dönemlerde hayvan kesimi, at arabası yarışı, ip atlama ve kovboyların günlük hayatlarında kullandıkları becerileri sergilemek gibi çeşitli etkinliklerden oluşmaktaydı. Kement sallama. Bugün Rodeo Amerika Birleşik Devletleri'nde hala popüler bir etkinlik ve spor dalı olarak da e, adlandırılıyor aynı zamanda. Bir başka etkinlik ise Mullet Toss, yani kefal balığı fırlatma yarışması. <laughs> Gene enteresan bir şey ama hiç, ben de hiç duymamıştım. Ben de bu videoyu hazırlarken öğrendiğim şeylerden bir tanesi. Daha önce hiç bilmediğim bir şeydi. Kefal balığını alıyorlar, böyle fırlatıyorlar. Florida'ya gidiyoruz. Florida'da aldıkları kefal balığını olabildiğince uzağa atıyorlar. Aslında bunu Florida'dan Alabama'ya e, sınırdan karşıya atmak üzere e, çeviriyorlar daha sonradan. Öyle bir e, tam teşekküllü etkinliğe çevrilmiş oluyor. Ama e, zaman içerisinde bunu değiştirmişler ve tekrardan plaja geri çekmişler. Aslında insanlar yiyorlar, içiyorlar, dans ediyorlar, müzik grupları geliyor, onlar canlı müzikler söylüyorlar. O iş, müzikler eşliğinde aynı zamanda bir yarışma düzenliyorlar. Plajın içerisinde bir bölüm ayarlıyorlar ve o bölüm içerisinde o balığı en uzağa kim fırlattıysa o kazanıyor şeklinde yapıyorlar. Ve işte size Amerika'nın en tuhaf birkaç geleneğinden bahsetmiş oldum. Groundhog Day'den e, Bu kefal fırlatmaya, donmuş ölü adamdan sosis yemeye, Amerika'da enteresan geleneklerin farklı yerlerde, farklı bölgelerde kutlandığını görebiliyorsunuz. Her biri de birbirinden farklı gelenekler, görenekler bunlar. Bu da işte aslında Amerika'yı Amerika yapan başka şeylerden bir tanesi. Çünkü mesela bu anlattığım olayların her biri Amerika'nın bambaşka yöresinde kutlanıyor ve diğer yörelerde pek bunlardan haberdar olmaz insanlar. Yani bütün bir toplumun aynı anda kutladığı şeyler değil. E, bu da şundan geliyor. Amerika'da o kadar çok farklı kültür bir arada yaşıyor ki e, o kadar farklı e, üç yüz otuz milyondan fazla insan yaşıyor Amerika'da. Dünyanın her yerinden gelip yaşayan insanlar bunlar. Ve o kadar kalabalık insanın bir arada yaşamasından dolayı farklı farklı kültürlerinde e, çeşitlilik anlamında Amerika'yı zenginleştirdiğini söyleyebiliriz. Bu e, anlattığım enteresan, acayip yarışmalar, gelenekler çoğumuza uygun gelmeyecek olabilir. Yani biz hoşlanmayabiliriz belki ama adamlar hoşlanıyorlar ve onlar da kendi geleneklerini bu şekilde e, devam ettiriyorlar. Bunlar güzel şeyler. Toplum bir araya geliyor. Toplumun belli kesimlerinin bir araya gelerek eğlendiği, e, güzel zaman geçirdiği, belki ailecek, belki arkadaşlarıyla, belki grup olarak, e, topluluk olarak eğlendikleri, hoşça vakit geçirdikleri bir zaman dilimi. E, bizlerde de var böyle şeyler. Bizlerde de işte düğünlerde halay çekmek var vesaire. E, her yörenin kendine ait bazı gelenekleri, görenekleri var. Bunların da böyle gelenekleri var. E, umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.